Notunu düşmem lazım. E, ama bu özel röportajlarda, özel yayınlarda e, kurgumuz, formatımız bugüne kadar buna müsait değildi. O nedenle bu yayın sırasında da öncelikle şunu söyleyeyim. TOKİ Başkanı e, Ömer Bulut, Sayın Bulut katılmak istedi. E, fakat e, bu yayında değil ama Sözcü T V'nin ekranı her zaman açık. Az önce İsmail Saymaz'a da Deniz Zeyrek'e de mesajlarını iletti. E, Sayın Ekrem İmamoğlu'nun bu yayın sırasında soruları vardı, sorular yöneltti. Biz de eğer kendisi gelir bir yayınımıza katılırsa e, çok da memnun oluruz. E, hem Sayın İmamoğlu'nun eleştirerek gündeme getirdiği sorular hem de TOKİ ile ilgili tüm soruları ve Türkiye'nin deprem gerçeğini kendisiyle de konuşuruz.
Şimdi Sanem Hanım kusura bakmayın, hani ben e, TOKİ Başkanı sizin için ne ifade ediyor bilmiyorum ama TOKİ Başkanı bir gün isterse Kiptaş Genel Müdürü'yle oturur konuşur.
Heh, tabii.
Yani Sanem Hanım kusura bakmayın, bunu ikidir tekrar ediyorsunuz. Yarın öbür gün İstanbul Belediye Başkanı ya da İstanbul Belediye Başkanı adayıyla konuşacak olan kişi o değildir. Sizin üzerinizden prim yapmaya gayret ediyor. İşine baksın. Yarın bir yerde cevabını verir. İşini görsün, işine baksın. Bence yanlış bir anons yaptınız, onu da söyleyeyim.
Yok, ben bir